6 Şubat günlerden cumartesi Adana yarış tahminleriyle karşınızdayız. Adana'da 10 koşudan oluşan bir program var. Ben sizlere 10 koşuyu da tuttuğum atlar ile yorumlamaya çalışacağım. Evet, öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenebilirsiniz. Bunlar tamamen ücretsizdir. Kanalıma böylelikle destek olabilirsiniz. Birlikte büyüyebiliriz. Teşekkür ediyorum. Ben sizlere tahminlerimi vereyim. Evet. Günün birinci koşusu maiden bir yarış, 3 yaşlı İngilizler 1200 kumda gerçekleşiyor. Ben burada 5 numaralı Cülük önde tuttuğum isimdir. Uğur Temur idaresinde. Uğur Temur da moralli bir şekilde geliyor. Bir yarış kazandı geçen Adana programında. Bugün de kazanmasını bekliyorum. Açılışı burada yapabilir. Tek atmayacaklar. 6 numaralı End of Trouble ve 2 numaralı Angel of Lucky'yi değerlendirsinler. Evet, ikinci koşuya geldiğimizde ise ben burada 1 numaralı Kings Impact'i sizlere günün ilk bankosu olarak önereceğim. 1 numaralı Kings Impact'in bu yarış kazanmasını bekliyorum. Evet, daha sonra 3. koşuya geldiğimizde ise şartlı 5 bir yarış 4 yaşlı Araplara ait 1900 kumda gerçekleşiyor. Ben burada sizlere 5 numaralı Demir Dalga'yı banko olarak önereceğim. Bu yarış kazanmasını bekliyorum. Bu mesafe ilk kez çıkacak ama benim kazanmasını beklediğim isimdir. Sizlere banko olarak bu ismi önereceğim. Rakip yazmak isteyenler 1 numaralı Ağamsı'nı değerlendirebilirler. Çok doğal. Evet, 4. koşuya geldiğimizde ise ben burada sizlere 3 numaralı Taşkır'ı banko olarak önereceğim. Üzerinde Muhammed Özdemir kardeşimiz var. Mesafe 2000 kum. Bazen starta takılabiliyor. 10 boya kadar takılmışlığı var ama 2-3 boy daha takılsa bu grubu ben geçeceğini düşünüyorum. Sonlarda yapacağı güçlü ataklarla bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Sizlere banko olarak öneriyorum 3 numaralı Taşkır'ı. Evet, 5. koşuya geldiğimizde ise ben burada sizlere ilk sıradan 6 numaralı Sesi Göl diyeceğim. Bu yarışı kazanmasını beklediğim ilk isimdir. Ve daha sonra 1 numaralı El Şek deyip burayı geçeceğim. 6-1'dir buradaki sıralama. Evet, 6. koşuya geldiğimizde ise şartlı bir satış bir yarış 1200 kumda gerçekleşiyor. Ben bu yarışın açıkçası patlamasını bekliyorum. Burada bir sürpriz bekliyorum. Sürprize yöneldim ben burada. Sizler de tabii tuttuğunuz atları yazabilirsiniz. Çok doğal. Ben size ilk sıradan 16 numaralı Büyük Kırım diyeceğim. Bugün etkili bir yarış bekliyorum bu isimden. Daha sonra 9 numaralı Şimal Güneşi mesafe kısa çıktığı gibi bitirebilir. Son yarışında bitiremedi ama bugün Hakan Yıldız idaresinde dikkat edelim. Onun ardından 8 numaralı Arak Yeki diyeceğim Ali Kaçmaz ile. 11 numaralı Çakır Ali, 2 numaralı Feyyat Baba ve 3 numaralı Kurtuluş Bey deyip ben burayı geçeceğim. Benim atlamış olduğum isimler olabilir. Siz ilave edin mutlaka.
Evet, 7. koşuya geldiğimizde ise şartlı 4 bir yarış, 4 yukarı İngilizlere ait 1500 kumda gerçekleşiyor. Evet, yarışa baktığımızda 1 numaralı Sumelan, ben kazanmasını bekliyorum. Rakipleri olabilir. Burada 6 numaralı The Derviş'e de dikkat edelim. Ama ben 1 numaralı Sumela'nın yine kazanmasını bekliyorum Özcan Yıldırım ile. İyi uyum yakaladılar. Bakalım neler olacak. 8. koşuya geldiğimizde ise çok güzel bir yarış. Grup 2. 4 yaşlı Araplara ait 1500 kum. Yaz gelse de Veli Efendi'de izlesek bu isimleri diyorum. Benim kazanmasını beklediğim isim 3 numaralı Ferit Baba olacak. Ben bu isme güveniyorum. Kazanacaktır ama rahat da bir yarış izlemek istiyorum ben burada. Yanına 6 numaralı Kayasel'i de ilave edeceğim ben. Güzel, keyifli bir yarış izlemek istiyorum. O açıdan ilave edeceğim mutlaka. 3-6 olarak buraya geçeceğim. Yani bu iki isimden birini çok seversiniz. Yani güveniyorsunuzdur. Banko yazabilirsiniz ama ben iki isimle geçeceğim burayı. 9. koşuya geldiğimizde ise Maiden dişilere ait bir yarışta 3 yaşlı İngilizler. Ben bütçemden dolayı burada 3 numaralı Golden Speak isimli tayı banko olarak yazacağım. Sizlere de banko olarak öneriyorum bu ismi. Evet, günün son ayağına geldiğimizde ise 10. koşu handikap 14 bir yarış, 4 yukarı İngilizlere ait 1900 kumda gerçekleşecek. Beykoz 50 küsür günün ardından bir yarış gördü. Arasının ardından. Ben burada Beykoz'un bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Sizlere önereceğim ilk sıradan bu isimdir. Daha sonra 4 numaralı Peace Ruby. 98 günlük arası var ama dikkat edelim bu isme de. Ve 9 numaralı Kuampo diyeceğim. 2-2 gidiyor. Her an bir yarış kazanabilir. Burayı da 6-4-9 olarak geçeceğim. Benim tuttuğum isimler bunlardır. Siz de tuttuğunuz isimleri ilave ederek kupon oluşturabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığımız ganyan olsun.